Adım Şevki, soyadım Savran, Büyükdere'de oturuyor. İşte 12.
Kaç yaşındasın Şevki? 12 yaşındasın. Koyuna geldin. Bugün günlerden pazar, okullar da yok artık.
Yok.
Şevki şimdi nasıl koyunculuk? Nasıl? Sen beğeniyor mu?
Sakız.
He?
Beğeniyorum.
Zaman geçiyor mu koyundan başında?
Geçmesin o Nur abi ya. <laughs> Koyunun yaydın mı geçer.
Evet, koyunu yaydın mı geçer.
Başında bekledim mi? İşte bunları yayıyoruz 7'ye 8'e kadar.
Şevki bunlar süt hayvancılığı yapıyorsun değil mi şimdi bunlardan?
Evet, süt hayvancılığı.
Siz geçen sene süt sağdınız mı?
Sadık. Bu koyunlar yoktu yalnız.
Kaç koyun sağdın? Ha, bu koyunlar yoktu.
Aldık biz bu koyunlardan.
Yeni mi aldınız siz bu koyunları?
Evet.
Geçen sene de başka koyununuz vardı herhalde.
Aynen.
Geçen
Geçen sene de 60 koyunumuzu aldı.
60 koyun sezonda 60 koyun sağdın mı Şevki?
Sağmadık. Doğuranı sattık.
Ha, doğuranı sattınız.
Heh.
Hiç sağmadınız mı geçen sene?
Bunları sattık. Bu çil koyunları aldık şunları.
Ha, bu çilgi koyunlar. Kaç tane de bu çilgi koyunlar?
Sakızları. 40 taneydi.
40 tane de bunları sağdınız herhalde değil mi? Bakıra döktünüz. Kaç koyundan kaç kilo süt sağdın Şevki?
Bu 40 koyundan 70 kilo süt sağdık.
70 kilo süt sağ. Peki bu sürekli merada mı yoksa mesela merada yayıp içeri gidince hayvana süt yemi verdiniz mi?
Vermedik.
Vermediniz. Sadece merada 70 kilo süt sağdınız.
Merede, evet. Bir de yonca.
40 koyundan. Yonca.
Mere dama geldi mi?
Ha, dama geldim bir de yonca verdiniz. Ama süt yemi falan yok, sadece yonca verdiniz.
Yok.
Vallahi.
Ama ben şunu fark ettim hayvancılık hayatımda. Bakla koyuna aşırı süt yaptırıyor.
Bakla.
Bakla.
Aa.
Şu bizim dağla bakladı. 70 kilodan 85 kilo kadar süt sağdık.
15 kilo fark etti. He?
Etti. Çok büyük farkını yaşadık.
Baklada koyunu yaydın mı?
Sütü dökersin.
Sütü dökersin. O zaman <laughs> o zaman biz şey yapacağız Şevki, regras ekmeyeceğiz, arpa ekmeyeceğiz, bakla eken mali.
Yerden yarı yeri köpük olur. Ya ek ya.
He? <laughs>
Ya Reglas'ta bizim 10 dönüm var. 4 dönüm de bir yerde var.
Ha.
Reglas da iyi. Hayvan için tabii.
Regras da iyi değil mi? O da süt yaptırıyor Şevki çünkü.
Yaptırıyor da çok çepel geliyor.
Nasıl?
İçinden turpotu tohumu, ısırgan tohumu çok fena alıyor yani.
He, şey çıkıyor değil mi içinden? Bizde
Pislikli yabani ot geliyor.
yabani ot geliyor çok. Valla onun çözümü de var Şevki de biz bak çözümünü bulamadık onun ya. Bizimkinde de
Vallahi çözümünü basacağım pullu. Gece evde yatamıyorum rahat. Bu geliyorum 10'da 11'de dolaşıyorum bunları.
koyunları. Acaba doğurmuş koyun var mı?
Ah, var mı?
Doğuracak koyun.
Keyfine bakıyorum. Doymuşlar mı diye bakıyorum.
Doğuracak olan koyun var mı? Şevki hastalığı hastalığı anlar mısın böyle koyunun?
Belli olur yani Uğur abi.
Yok, sen anlar mısın? Mesela 90 koyunun içinden bir koyun hasta olsa
Anlarız ya. Anlarız.
anlar mısın? Bir bakışta anlarsın yani.
Anlarım.
He?
Mesela bu koyunun nesi var? Bu koyun keyfi iyi.
Heh.
Mesela memesinde bir şey yok. Bir şey yok yani. Sadece çobancılıktan hayat sürülmüyor ki.
Tabii her şey hocam bunun. Bir bakışta anlaman lazım 90 koyun.
Mesela paytar geliyor buraya. Veteriner hekimi.
Hı.
Koyun hasta oluyor. Bir gram iğne 150 lira.
Bak işte.
Biz bundan ne kazanacağız bu koyundan? Senede 500-600 liralık süt sağacağız mesela.
Bir koyunda.
Bir koyundan.
Evet.
Daha ne bileyim ya. Ay.
Şimdi sen buradan nereye gidiyorsun Şevki koyunlarla? Bu koyunlar hep burada mı yayılıyor?
Yok burada yayılır mı ya? Yaylım var burada. Yılgın'a gidiyor. Bizim yok.
Burada yaylım yok mu? Ya yok.
Buradan 6 kilometre ileride bir yerimiz var, oraya gidiyoruz.
Yine de burada da koyun doya Şevki.
Doya da işte çok yaymak ister buralarda böyle ya.
Çok yaymak ister. Gittiğin yerlerde ot bol mu?
Bol böyle bir karış yonca.
Oo, bir karış yonca. Hayır, orada da yonca tarlanız var.
Vah büyük 13 dönüm. Başka arkadaşlarda da var 10 dönüm.
O zaman yonca tarlasında varsa Şevki, siz yoncaya da para vermiyorsunuz.
Vermiyoruz. Bedava.
Bedava yonca. Valla bedava hayvancılık o zaman Şevki bu, değil mi?
Allah bedavası da delin oraya ve şimdi doğuracak bu koyuna yem istiyor. Yemin çuvalı olmuş 150 lira.
Süt yemi mi veriyorsun? Doğurduktan sonra veriyor mu koyunlara süt yemi?
Tabi veriyoruz.
Başka ne veriyorsun?
Vermesen ne yapacaksın? Hayvanlar galiba bunu gerekiyor yani.
Gerekiyor galiba. Vermen zorundasın.
Tabi.
Kuzu yoksa kuzudan verim alamazsın.
Alamasın.
Sütten verim alamazsın.
Aynen.
Ama kuzuyu büyüttü mü? Kuzu altından geçti mi? Sağmaya başladı mı süt yemini kesiyordur değil mi?
Bedava.
Süt yemini kesiyorsun o zaman.
Tabi canım.
70 kilo süt sağdım diyorsun Şevki geçen sene.
Sadık ya.
7 kere 7 49, her gün 490 lira.
Ha, 495 100.
He? <laughs> Değişiyor.
Değişiyor.
Gider ne oluyor bu arada?
Vallahi gider yoncanın ballesi 25 lira. Bu koyunlara biz günde 8 balle ot basıyoruz.
8 balya.
Açmadığımız zaman.
Ha, açmadığın zaman. Günlük 4 balya sabah, 4 balya akşam.
Aynen.
90 koyun var değil mi Şevki?
40 koyuna veriyorduk.
Ha, 40 koyuna.
Şimdi bunlara verdik mi 10 balle yonca veririz.
Tabii 10 balya.
Biz öyle koyuna 3 balle verip de koyunu kapatmayız.
Bakacaksın koyuna.
Bak Çin.
Baktın mı verim alırsın.
Ha.
Sen koyuna bakarsan koyun da sana bakar.
Bak ha.
Eskiler böyle derlermiş. Kışın zor oluyormuş Şevki.
Kışın her şeyin zorluğu var ya.
Değil mi? Kışın
Kışın daha zor oluyor bu mevsimlere bakarak. Çamur oluyor bunun.
çamur oluyor. Sen sağım biliyor musun Şevki?
Ama
Sağımda yardım ediyor mu?
ediyoruz.
Ay maşallah.
Biz savuyoruz abimle.
Ya abin kaç yaşında?
15-16 o aralarda.
15-16. İkiniz 90 koyun sağıyorsunuz mu?
Savuyoruz.
Vallahi bravo Şevki.
1,5 saatte tamam.
1,5 saatte. Vallahi bravo Şevki. Şimdi seni burada izleyenler var ya, vallahi takdir edecek Şevki.
Ya yani nasıl desem İstanbul'la kaçın bu yana.
<laughs>
Gelin yerleşin. Böyle bir tarla alın. Kurun barakadan evinizi.
Değil mi? Kurun barakadan evinizi.
Yatın kalkın.
Vallahi sen git.
Mis gibi bak, mis gibi doğa. Bak da karşılarda.
Tabii karşılarda. Şu hangi dağ Şevki şurla?
Buraya Alaçalı diyoruz biz.
Alaçalı.
Böyle Alaçalı. Şu yana şu arkadaki dağla Sarıkaya öyle utur uyanı öyle.
Şu arkadaki. Evet. Yakın da Şevki buralara. Dağlara da gidip geliyorsun gezme.
Yakın.
Koyunlarla çıkıyor mu dağlara?
Dağlara çıkmıyoruz ya, bir şey yok. Şıkır şıkır taş.
Şıkır şıkır daş değil mi koyun?
Bir bahar ne oluyor?
Var mı senin yaşında akranında köyde böyle hayvancılık yapan?
Yok.
Yok değil mi?
Herkes bilye oynuyor, kart oynuyor.
<laughs> Her gün.
Bisiklet biniyor. Öyle.
Eline sopayı alan yok yani değil mi?
Yok yok.
Bir atan balan kuş vurmasını biliyorlar, o kadar.
Vallahi. <laughs> Vallahi Şevki.
Biz işte çıkartıyoruz koyunlarımızı, yayıyoruz buralarda böyle.
Vallahi en güzeli Şevki senin ya. Havada vallahi ne kadar güzel.